Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi bir W on A deneme sürümünü inceliyoruz. Detaylara biraz sevindirici, fazlasıyla üzücü bir özellikle başlamak istiyorum. Minecraft'ta oyunumuza biraz daha gerçekçilik katması açısından görsel anlamda texture pack'ler veya shader pack'ler ilave ediyoruz. Tabi görsel konusunda gerçekçilik ne kadar ileri seviyeye giderse eklenti kurmamız gerekiyor. Optifine'ın shader özelliği gibi. Ama artık herhangi bir eklenti kurmamıza gerek kalmayacak. Minecraft'ın oluşturma motoru OpenGL ve bu sürümle birlikte OpenGL'in üç nokta iki çekirdek profiline geçildi. Bu ise gölgelendirici tabanlı oluşturmayı destekliyor. Yani herhangi bir eklentiye ihtiyaç olmadan sadece gölgelendirici destekleyen texture pack'ler oyunumuza dahil edersek gerçekçiliği arttırabiliriz. Mesela şu anda suda dalgalanma animasyonu var. Aynı şekilde yapraklar da hareketli. Bunları elde etmek için artık herhangi bir eklenti kurmamıza gerek kalmayacak. Bunun kötü yanı Minecraft'ın minimum sistem gereksinimlerini karşılamayan bilgisayarlarda artık çalışmama ihtimali var. Ya da oyun oynanamaz hale gelecek. Türkiye için kötü bir durum denilebilir aslında. Geçtiğimiz hafta yayınlanan Bedrock Edition betasında oyuna dağlar ilave edildi. Şu anda Java'da yok. Neden Bedrock Edition'a önce geldiğini az çok tahmin edersiniz. Daha önceden de bunu çok fazla dile getirmiştim. Dağlar çok çok yüksek konumdalar. Bulutların dahi üzerinde oluşuyorlar. En çok dikkat edilen şey ise çok fazla tozlaşmış kar var. Yani deri bot giymezseniz eğer burada hayatta kalmanız zor. Donarsınız. Bunu bu videoya dahil etmek istedim. Ayrıca şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Bu dağları bulmak ve böyle oluşumları elde etmek o kadar kolay değil. Forumlarda vesaire, internette, Reddit'te insanlar dünyalar oluşturup seedlerini paylaşarak, e, böyle kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Onun dışında daha önceden dağlarda böyle buz kütlelerinin oluşacağını bilmiyorduk. Bunların olması açıkçası bizim işimize gelir. İhtiyacımız olduğunda gelir. Hızlı bir şekilde burayı kazarız. Az önce buralarda birkaç keçi falan da görmüştüm. Onlar da burada oluşuyorlar. Alt tabakalarda gördüğünüz gibi ağaçlar yoğunluklu. Dağın zirvesine doğru artık yaşanılamaz hale geldiği için herhangi bir bitki yer almıyor. Oluşum gerçekçilik bakımından ön planda. Tozlaşmış karlar artık belli bir yükseklik seviyesinden sonra ortaya çıkıyor. Buralarda genellikle kar bloğu var ve gitgide daha da yığınlanmış bir halde karlar ortaya çıkıyor. Madenlerin dokuları tekrardan yenilendi. En kötüsü, en beğenilmeyeni demirdi. Sanki biraz daha toparlamışlar gibime geliyor ama yine daha iyisi olunabilirmiş dedirtiyor. Altına gelecek olursak bence daha önceki halleri çok daha güzeldi. Bunu ben beğenemedim maalesef. Kızıltaş idare eder, elmasa benziyor. Şöyle bir şey var. Elması da el atmışlar. Elmasın da dokusu değişmiş. İyiydi, daha iyi olmuş mu bilemiyorum. Görsel anlamda detayı arttırılmış. Zümrüt güzel.
Bakır ve kömüre zaten söylenecek laf yok. <laughs> Onlar bence yeterince iyi. Şöyle bir şey var. Derin kayrak, bakır ve kömür yer altında derin kayrak seviyelerinde ortaya çıkmayacak. Ama bunların dokularını da yine oyuna dahil etmişler. Datapack'lerle uğraşanlar için ve Creative'de bir şeyler yapanlar için alternatif sunmuşlar. Derin kayrak madenleri bu şekilde. Öncesi ve sonrasını zaten koyarım. Derin kayrak taşına gelecek olursak bunun dokusu değişti ve bu sefer artık yerleştirildiğinde eksene göre ortaya parçacıklar çıkabiliyor. Yani üzerindeki dokular birleşerek ayrıntıyı arttırabilir. Şuradaki parçada dikkat edin. Ben yönümü değiştirdiğimde o da değişecek. Mesela şu yönde yaptığımda burası düz oldu. Şöyle yaptığımda yine farklı bir parçacık bu tarafa döndü. Yani köşeleri birleştirirseniz ortaya güzel bir ayrıntı çıkartabiliyorsunuz. Kırık derin kayrak taşını pişirirsek eğer derin kayrak taşını elde edebilirim. Yani bu fırında kırık taş pişirdiğinizde taş elde etmenizle aynı mantık. Derin kayrak taşı tuğla ve döşeme kayrak taşı tuğlayı yine fırında pişirerek artık parçalanmış hallerini de elde edebiliyoruz. Ufak bir ayrıntılı yeni bir bloğumuz daha var. Buna enfekte blok deniyor. Enfekte blokların içerisine gümüşünler, silverfish'ler girebiliyor. Silverfish'ler de dağlarda veya Stronghold'da yer alıyor. Stronghold yenilenecekmiş ve o yenilenmiş halinde bu bloklar oluşturacakmış gibi bir şey düşünülebilir. Hemen şunu temizleyelim. Mesela bunların içerisinde gümüşün var. Vuruyorum ve düştü. Buna vurursam eğer diğerleri de fark ediyor ve bana saldırmak için bloğu <laughs> yok ediyorlar. Umarım Stronghold bu bloklarla yenilenir. Yer altına mağaralara indim. Kayrak taşının yeni dokusu burada çok daha iyi fark edilebiliyor. Bütün halini görüyor musunuz? Ortaya güzel bir ayrıntı çıkıyor. Bir şey daha var. Yer altında böyle fosiller bulabiliyoruz. Ve bu fosillerin çevresinde kömür blokları da bulunabiliyordu. Artık onlar kaldırıldı çünkü kömür kayrak taşı seviyelerinde çıkmıyor. Onun yerine ise fosillerin yanında böyle elmas blokları yer alacak. Paratonerler artık su ile bütünleşilebilir bir ayrıntı belirtmişler ama gelin görün ki öyle bir şey yok. Bir de give komutuyla eşya falan alıyorduk ya hani. Artık en fazla stacklenemeyen eşyalarda tek seferde yüz kılıç, stacklenebilenlerde ise en fazla altı bin dört yüz eşya alabiliyoruz. Lush Caves'ler oyuna dahil edildiler ama şu anda sadece dünya türünde tek biyom seçerseniz ortaya çıkıyorlar. Buradan Lush Caves'i buldum ve dünyamı oluşturuyorum. Karşımızda yeni ağaç tipi Açelya var. Bunları bulduğumuzda bilin ki hemen altında yeşil mi yeşil, içinizi ısıtacak Lush Caves'ler yer alıyor. Ağaç tipi yeni ama odun aynı. Meşe odunu. Yaprakları da yeni bu arada. Çiçekli açelya yaprakları, açelya yaprakları. Bu ağaç sanki şu taraftan rüzgar yemiş ve o tarafa doğru yatmış gibi bir görüntüsü var. Diğer ağaç türlerine göre biraz daha parçacıklı ve dağılmış. Hemen izleyici moda geçip altı doğru iniyorum. Gece görüşü falan içmeyeceğim çünkü uf çok güzel görünüyor.
Yer altına bakın. Buralardaki parlayan meyveler ortamı çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Otların oluşmasını bilmiyorduk. Şu anda otlar da burada oluşuyorlar. Çok güzel görünmüyor mu ama? İnanılmaz iyi. Buralara base'ler yapılır. Neler yapılır neler. Şu ortama bakın. Tüm dünya bu arada tek biyom seçtiğimiz için Lush Caves olarak ayarlandı. Ee, uf, burası bir başka işte. Benim çok hoşuma gidiyor. Şu doğal ortama bakın. Minecraft'ın mağara güncellemesi gerçekten inanılmaz. Ben gece görüşü iksiri içeyim çünkü YouTube'da karanlık biraz daha kötü halde. Lush Caves'lerdeki göletlerde su semenderleri de yer alacak ve ortam daha renkli, daha güzel bir e, atmosfere sahip olacak. Suyun bulunduğu yerlere kil havuzları deniyor ve burada fazlasıyla kil var. E, artık yeryüzünden, nehirlerden vesaire kil toplamayacağız. Böyle yerlerden toplayacağız çünkü şuraya bakın, çok fazlalar. Bunların bütünleşme jenerasyonu oldukça zor bir şekilde kodlanıyor derken bulduğumuz yere bakın. E, bu konuda zorluk çekiyorlar. Mojang geliştirme ekibi şu anda on kişi ve bazı yerlerde tıkanıyorlar. Yeni geliştiriciler için başvuru falan yayınlıyorlar. Yeni fikirler her zaman için daha iyidir. Bu arada burada köklenmiş bir toprak var. Çok güzel görünüyor. Lush Caves oyuna gelen ikinci yeni mağara tipi oldu arkadaşlar. Daha önceden gelen Damla Taş mağarası da oyuna dahil edilmedi. Onlar düzgün bir oluşum gösterene kadar sanırım böyle tek tek yayınlanacaklar. Ama çok güzel değil mi ya? Şu ortam, ambiyans inanılmaz iyi. Gece görüşünü eğer kaldırırsam Hmm. Buradan köprülerle küçük küçük yuvalar yapacaksın. Çok güzel olur. Cevher dağılımında da yenilikler var. Bazı şeyler artırılmış, bazı şeyler azaltılmış. Örneğin dağlarda zaten çok fazla zümrüt çıkıyordu. Artık daha da fazla zümrüt çıkacak. Lapis lazuli'nin çıkma oranı arttırılmış. Bakır cevherinin ise azaltılmış. Elmas cevherinde de şöyle bir sıkıntı var. Önceden sekiz, altı falan bu damar büyüklüğünde elmas bir anda bulabiliyorduk. Ama artık bunlar düşürülmüş. Yani elmas damarı bulduğunuzda üç dört tane falan e, elmas çıkacak. Ama şöyle bir şey var. üç dört tane buluyorsunuz ya. Çevresine bakın çünkü elmas cevheri damarları artık daha sık olarak ortaya çıkıyor. Bir tane buldunuz, beş on adım attınız, bir daha buldunuz gibi düşünün. Çok sıklar artık. Demir bulma yoğunluğu da on altıdan eksi elli altılara doğru düşürülmüş. Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik. Görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.